Hastalığa maruz kalan sağlık çalışanlarımızın büyük bir kısmı kadın. Bugün burada kırk iki tane sağlık çalışanımızın, sağlık emekçisi kadın emekçinin hatıra ormanıyla Beylikdüzü'nde yaşamalarını sağlayacağız.
Vefat eden sağlık çalışanlarımız için bir hatıra ormanı oluşturmaya çalıştık. Rahmetle anıyoruz, ruhları şad olsun. Yakınlarına, sevenlerine de sabır diliyorum. İçimizdeki ışığa, güce inanalım. E, mücadeleye devam diyorum. İnşallah toplum olarak e, refah düzeyine ulaşmış güzel günlere ulaşacağız.